Hadi gelin Stephen M R. Covey'nin o müthiş kitabı Güvenin Hızına derinlemesine bir dalış yapalım ve her şeyi değiştirebilecek o tek şeyin ne olduğunu birlikte keşfedelim. Şöyle büyük bir soruyla başlayalım. Düşünsenize, ya tek bir beceri kariyerinizi roket gibi fırlatabilse, ilişkilerinizi daha da derinleştirebilse ve genel olarak hayattaki mutluluğunuzu artırabilseydi? İşte cevap güven. Ve bilmeniz gereken en önemli şey şu ki, güven öyle doğuştan gelen sihirli bir özellik değil. Aksine herkesin öğrenebileceği, ölçebileceği ve ustalaşabileceği somut bir beceri. Bu sadece güzel bir fikir değil. Bakın bunun gerçek dünyada somut sonuçları var. Covey buna ya her şeyi yavaşlatan bir güven vergisi diyor ya da tam tersi her şeyi hızlandıran ve maliyetleri düşüren bir güven kâr payı. Peki bu güveni nasıl inşa edeceğiz? İşte burada Covey'nin güvenilirliğin dört çekirdeği dediği basit ama çok güçlü bir model devreye giriyor. Bu slayttaki metafor gerçekten çok güçlü. Güveni bir ağaç gibi düşünün. Kökleri sizin karakterinizi temsil ediyor, gövdesi ve dalları ise yetkinliğinizi. Ve anlıyorsunuz değil mi? Kökler olmadan gövde ayakta kalamaz. Yani bu ağacın iki ana direği var. Karakter ve yetkinlik. Her biri de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Gerçekten güvenilir olmak için bu dördüne de sahip olmanız şart. Hadi şimdi işin temeline inelim. Yani güvenin köklerine. Karakteri oluşturan o iki çekirdekle başlayalım. Bütünlük ve niyet. Bütünlük sadece dürüst olmak demek değil. Bundan çok daha fazlası. İçinizdeki değerlerle dışarıdaki eylemlerinizin, yani sözünüzle özünüzün birebir aynı olması demek. Bunu en iyi anlatan hikayelerden biri de tenisçi Andy Roddick'in hikayesi. Düşünün, maç sayısı kariyerinin en kritik anlarından biri. Hakem kendi lehine bir karar veriyor ama Roddick topun içeride olduğunu söyleyerek kararı rakibinin lehine düzeltiyor. Sonuç ne oldu? Evet, o maçı kaybetti. Ama o tek bir anda çok daha değerli, paha biçilemez bir şey kazandı, ömür boyu sürecek sarsılmaz bir güvenilirlik ve itibar. Karakterin ikinci çekirdeği ise niyet. Bu da şu demek, motivasyonunuz ne? Gündeminiz açık mı? Sadece kendi çıkarınızı mı düşünüyorsunuz, yoksa herkes için en iyisini mi istiyorsunuz? Tabii, karakter tek başına yetmez. Güven ağacının kökleri sağlamsa bir de sağlam bir gövdeye ihtiyacı var. İşte bu da yetkinlik. Yani yetenekleriniz ve ortaya koyduğunuz sonuçlar. Yetenekler, sonuç üretmek için kullandığınız alet çantanız gibi düşünün. Becerileriniz, bilginiz, uzmanlığınız hepsi bunun içinde. Yetenekleri sürekli geliştirmenin önemini anlamak için Tiger Woods'un hikayesine bakalım. Düşünün, bin dokuz yüz doksan yedide kariyerinin zirvesinde ama o ne yapıyor? Daha iyi olabilirim diyerek o mükemmel vuruş tekniğini tamamen baştan yaratmaya karar veriyor. Bu inanılmaz bir riskti değil mi? Ama yeteneklerini geliştirmeye olan bu adanmışlığı onu çok daha dominant, çok daha başarılı bir döneme taşıdı.
Ve işte geldik en kritik noktaya. Yetenekleriniz ne kadar iyi olursa olsun sizi dördüncü çekirdeğe, yani sonuçlara götürmeli. Çünkü günün sonunda insanlar lafa değil, icraata bakar. Sonuç üretenlere güvenirler. Bu kadar basit.
Evet, güven inşa etmenin bu dört temelini artık biliyoruz. Eğer bu anlattıklarım size bir şeyler katıyorsa küçücük bir ricam olacak. Beğen butonuna tıklamanız bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasına gerçekten çok yardımcı oluyor.
Peki tamam, teoriyi anladık ama bunu yarından tezi yok. Hemen şimdi kendi hayatımıza nasıl uygulayabiliriz? İşte kitaptan alınmış, hemen bugün uygulamaya başlayabileceğiniz üç basit ama inanılmaz güçlü davranış. Birincisi, açık konuşun. Lafı dolandırmayın, neyse onu söyleyin. İkincisi, önce dinleyin. Ama cevap vermek için değil, gerçekten anlamak için dinleyin. Ve üçüncüsü, sözlerinizi tutun. Unutmayın, verdiğiniz her söz bir umut yaratır, o sözü tuttuğunuzda ise güven inşa edersiniz.
Şimdi asıl soru size geliyor. Kendi hayatınızı, en önemli ilişkinizi bir düşünün. Bu hafta o ilişkide güveni arttırmak için atacağınız o ilk somut adım ne olacak?
Bu adımınızı bir taahhüde dönüştürmek için aşağıya yorumlar kısmına yazın. Ve tabii ki bu gibi içeriklerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.